İstanbul Balat'ta bir imam ve cami görevlisine saldıran şehir eşkıyaları Show Haber ekibini de hedef almıştı. Kameramanımızın sırtına kaynar çay döken, muhabirimizi ölümle tehdit eden o zorbalar polis sorgusunun ardından tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Şu an yargıya hesap veriyorlar.
İsmail nerede? İsmail o günler?
Ne yapıyorsun lan?
Sen beni niye çekiyorsun?
Ya ne yapıyorsun sen? Ya adamı yaktın, adamı adamı.
Önce imama ve cami görevlisine, sonra Show Haber ekibine saldırdılar. Dün gözaltına alınan o şehir eşkıyaları bugün tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Oğlum çekmesene hala, niye çekiyorsun kardeşim?
Tamam, tamam, tamam.
Kapat onu.
Bırak.
Ne çekiyorsun lan beni sen?
Ya seni çekmedik, çekmedik.
Çekme oğlum, bile şey yapma, öldürürüm seni şimdi bak burada ya.
Bak, çekmedik sizi, çekmedik.
Polisi molisi Polisi falan ararsan kafanızı kırarım bak.
Ya abi.
Buradan
Yusuf Şücaettin Camii imamı ve görevlisi namaz kılan bir otoparkçıyı maske tak diye uyardıkları için darp edildiklerini iddia etmiş. Muhabirimiz Uğur Alaaddinoğlu ve kameramanımız Hakan Mecit olayı haberleştirmek için Balat'a gitmişti. İddiaları otoparkçıya da sormak isterken bu şehir eşkıyası elindeki kaynar çayı kameramanımızın sırtına dökmüştü.
Burada çalışan adam yok ya. Burada çalı kim çalı kim çalışıyor burada? İsmail nerede? İsmail o günler?
Ne yapıyorsun lan?
Sen beni niye çekiyorsun?
Ya ne yapıyorsun sen? Ya adamı yaktın, adamı adamı.
Ama ben manyağı yaparım seni burada ya. Ya polisi amir mamir bir şey diyemez bana ha.
Ekibimizi ölümle tehdit eden, kamera ve mikrofonu gasp etmeye çalışan o iki şehir eşkıyası Fatih Asayiş Büro ekipleri tarafından gözaltına alındı. İmamla cami görevlisine saldıran otopark sahibi ise geceyi nezarethanede geçirdi. Polisin maske takmamak ve kaçak otopark işletmekten işlem yaptığı o üç zorba bugün adliyeye sevk edildi. İmamla cami görevlisine saldıran otoparkçı adli kontrolle serbest bırakıldı. Tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edilen diğer iki saldırgansa şu an hakim karşısında ifade veriyor.
Var ya, delik deşik ederim ha.
Ben sana ne yaptım? Ne yaptım ben sana?
Var ya, delik deşik ederim ha.